ana grup sizi saygıyla selamlar. Dansımızı beğendiniz mi acaba efendim? Kesin şu saçmalığı. <laughs> Git! Bu yüksek sosyete partisini <laughs> köylü festivaline döktürdü. Bu saçmalık. Hayatıma girdiğin günden beri hiçbir şey Ben ne yaptım size? Bütün zaman seni düşünmekle geçiyor. Yaptığın bu işte. Git buradan. Hemen git. <laughs> Yaralı kalbim yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal 7'de. Abone olup like atmayı unutmayın. Artık videolarımız 6.30'da videolarımızdan haberdar olmak için abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi akşamlar dilerim.